He torun buldum. Bak, bak kızım.
Bak ne bulduk. Hadi sen de salla. Merhaba arkadaşlar.
Ya Asya Hanım gitmiş bir tane yavru kedi bulmuş. Biz de kıyamadık.
Merhaba arkadaşlar.
Arabaların altına giriyordu ve çok tatlıydı. Ölecek diye korktuk eve götüreceğiz. Ondan sonra orada kapının önünde bir yer yaparız ama evin içine girmesi de yasak.
Ama ama şöyle yapalım.
Kuşlarımız var.
Dur, ka- dur kartonu kartonun içine koyalım bence.
Nasıl olacağız bilmiyorum.
Karton içine koy. Ya kapat videoyu bir konuşalım öyle aç.
Tamam konuşuyoruz.
Ya da bence karton içine koyalım. Evimize almayalım sadece karton içine koyalım. Herkes herkes kedinize verin. Lütfen ya. Karton içine koyup evimize alarak şöyle
Şeye koyak şeye hele.
Karton. Aa bir tane bir tane köyde vardı ya. Ay de köye ya. Çorum'da vardı ya bir tane kedi vardı.
Göster onu da göreyim elinde
Şey
Al bakalım.
ha.
gelin o, o, süt aldığımız yere.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz geri götür.
Ya onu birileri getirdi buraya attı bir şey yaptı. Olabilir yani.
Ay çok tatlı.
Süt aldığımız yere koyak.